Ben dokarım.
Hadi gel gel artık, gelecek yani.
Bastın mı geliyor zaten. Hatta tam gaz şey buzluğa kadar.
Gel.
İki, şeklini ayarlıyor.
İki, iki, iki ile gelecek herhalde ya.
Oradan da çekiyor içeriden.
İki ile baba, iki ile. Düz oldu mu gidiyor ya, her halükarda gidiyor.
Gel gel abi az daha. Sol yap.
Bir de geri çık abi.
Aynen yere girersin bak dikenler patlatır seni.
Geri çık. Geri geri gel.
Olmadı sağ yap sol yap.
Sıkıntı yok ya sen. Devam.
Geri geri gel, önce geri koyalım.
Bir de geri geri gitmeye çalışıyor. Yan tarafa
Daha hem böyle zor olur. Uğraşırsın biraz. Bu çok kolay oldu.
Bir bir tık kaldı.
Gömüleceğim baba. <laughs> Gaza gelme.
Bu çok kolay oldu bence de. Tamam, o da orada oynuyor bak ha. Onu da çek, onu da çek.
Geri geri gidiyor işte.
Abi tam tam gaz. Ama arkada dere var.
Birden seri gitmen lazım.
Hı. Vay be.
On numarasın. Kim tutar seni? <laughs>
Çok güzel çıktın.
Şöyle gelsin.
Zorluyor da onlar
Ya o şey ya. Hava toplu olunca.
Ya şuraya girmeyin ya. Ne olacak girmeyin. Taşıyın iki dakika.
Olmaz. Girmemiz lazım.
Ne anlamı var?
Tamam, bence yeter bu kadar action.
Bakarsın şu kadarcık şey ya.
Gökhan abi de geri geri gidiyor. O da ayrı bak.
Bizi zaten başardı adam ya.
<laughs> Geri geri gidiyor.
Evet yani.
<laughs> Tolga bu yetenek meselesi. Ben zaten düz giderim diyor.
Tekerlekler patlar yapmayın.
Değil mi? O araba da pek yakışıyor.
Gel geri.
Aşkım inşallah günün birinde bizim de olur ya. O araba kırk beş bin lira en az.
Devam.
Tekerlekler patlamaz mı?
Geri de geldi.
İleri.
Artık her türlü gelir ya.
Dikenler var.
Olmazsa oldu yani.
O kadar inmese olacaktı halbuki de.
Karda
Neyse.
Heh.
İlle bir bulanma tatlı. <laughs>
O kadar inmese olacaktı.
Bas bas bas.
<laughs>
Gelmişken durdu.
Ha sizin şey vuruyor.
Aba!
Ee, topuz vuruyor.
Orayı biz hemen kazalım mı?
Topuz takılıyor. Aha gitti topuz. Baba topuz gitti baba. Tamam yeter.
Topuz.
Baba topuz gitti ya Allah aşkına.
Kırıldı. <laughs> Vallahi kırıldı. Ben de bakıyorum takılmıyor artık.
Topuz gitti topuz.
Topuzu.
Kırdın topuzu.
Ne olacak mı aşağı? Topuz.
Topuz gitti. Gelme geri. İleri gel. Artık topuz yok.
Yok. Aşağı yamuldu.
<laughs> Aşağıdan bak göreceksin.
Orada duruyor.
Şimdi yarın usta soracak ne yaptın diye.
Sen o kadar
Tolga. Tolga yukarı bak yukarı.
Orada.
Ama artık iflah olmaz o.
Yan geleceksin abi yan.
Size diyorum şurayı
Baba kafa kafa geleceksin.
Ne güzel niye indin ki aşağı?
Oha baba nereye?
Neyse ben gene önden gireyim. Olmayacak bu iş.
Önden gel sonra dönersin burada.
Yan abi yan abi yan.
Dön sadece.
Ahmet abi bak aynı şekilde şuradan şöyle gel.
Aa.
Girmiyor ki, kayıyor.
Baksana ne kadar.
Bu kadar salmayacaksın aşağı. Aşağı çok salmış.
Zaten alta indi. Vurmayayım artık.
Kaptan Bey. Ben sana dedim ya o topuzu sökeceksin.
Araba bayağı gitmiş. Geri geri öyle gitti.
O da onunla oynuyor.
Yakıt tankını bile patlatır böyle be.
Hayır hayır bir şey olmaz anne, o topuz orijinal değil.
Orijinal usta yamulmaz.
Çok aşağı eğik topuz.
Hayır abi orijinal değil. Orijinalde topuz yok.
Tekne güzel takılır ama şu anda ona öyle.
Hayır orijinalde topuz yok. Sonra sonra sonradan takmışlar topuzu.
Ne olur ne olur.
Güzel tekne takılır öyle ona.
Çok rahat geçer diyorsun.
Şey abi bir de aşağı topuz eğik duruyordu aşağıya doğru.
Zaten şey değil abi, topuz orijinal değil. Orijinalde topuz yok. O direkt şeyi var. Ee, bunun rom romork bağlantısı var.
Onun ustası otuz saniyesini alırız dur şey yapması.
Pataküte düzeltiyor. Abi şey değil, halatı bağla, ağaca bağla, biraz ileri ver de düzeliyor.
He.
<laughs>
Mustafa bu taraftan girecek.
Sıktır ama dikkat et, ben seni
O da orada oynuyor. Allah'ım yarabbim. Bak şimdi onu da sokacağım şuraya. Seyret bak şimdi. Onu da sokacağım, uğraştıracağım.
Tamam tamam tamam. Tolga, dönüşte şey yaparsın, yol verirsin de dönüş şuradan.
Tolgacım be hiç. Tolga.
Hı. Dur şu benim pek kapatayım da Ahmet abi teyip açacak.